Londra, altı Temmuz bin beş yüz otuz beş. Thomas More idam sehpasına yürürken yüzünde sakin bir ifade vardı. Ölümünden önce tarih boyunca yankılanacak şu sözleri söyledi. Ben kralın sadık bir hizmetkarıyım ama Tanrı'nın öncelikli bir hizmetkarıyım. Daha sonra sakalını baltanın altından uzaklaştırarak cellada şaka yaptı. Sakalım vatana ihanet etmedi, onu kesmeyin. Thomas More'un ölümü, sekizinci Henry'nin gücünün sınırlarını ve bir insanın vicdanına sadık kalarak tarihte nasıl ölümsüzleşebileceğini gösterdi. Ölümünden yüzyıllar sonra bile More'un mirası, inanç ve vicdanın ne kadar güçlü birer silah olduğunu hatırlatmaya devam ediyor. bin dokuz yüz otuz beş yılında Papa on birinci Pius tarafından aziz ilan edilen Thomas More, bugün hala inançları uğruna can veren bir kahraman olarak anılıyor. on altıncı yüzyıl İngiltere'si, dinin, siyasetin ve insan aklının büyük bir savaş alanına dönüştüğü çalkantılı bir dönemdi. Bu dönemde Thomas More adlı bir adam, vicdan ve inanç uğruna bir kralın gazabına meydan okuyarak tarihin en etkileyici trajedilerinden birine imza attı. Yalnızca bir İngiliz devlet adamı değil, aynı zamanda hümanist düşüncenin bir temsilcisi, inanç uğruna can veren bir azizdi. Bu hikaye, Roma Katolik Kilisesi'ne olan sadakatiyle tanınan bir adamın sekizinci Henry gibi güçlü bir kral karşısında sessizliğiyle bile nasıl bir direniş sembolü haline geldiğinin hikayesi. Thomas More bin dört yüz yetmiş yedi ya da bin dört yüz yetmiş sekiz yıllarında Londra'da avukat ve yargıç olan babasının izinden gitmek üzere dünyaya geldi. Hukuk eğitimi aldı ama onun ilgisi yalnızca hukukun kurallarıyla sınırlı değildi. Klasik edebiyat, teoloji, felsefe ve hümanist değerler More'un düşünsel dünyasını şekillendiriyordu. More, Rönesans fikirlerini İngiltere'ye taşıyan kişilerle tanıştı. Dönemin avukatlarının aksine hukuk kurallarını ezberlemek yerine düşünmeyi öğrendi. Onun şiirlerinde bile bu farklılık görülüyordu. Tebaa yerine vatandaş kelimesini kullanıyor, halkın iyiliğini kralın önüne koyuyordu. Daha sonra yazdığı bir şiirinde şöyle dedi: Kralın görevi halkın yaşamını iyileştirmek ve toplumu daha iyi hale getirmektir. Şatafatlı kaleler inşa etmek ya da savaşlar çıkarmak için değil. More'un bilgeliği ve dürüstlüğü sekizinci Henry'nin dikkatini çekti. Genç Henry, Roma ile bağlarını henüz koparmamıştı ve sarayını bir öğrenme merkezi haline getirmek istiyordu. Altın, zenginlik ya da değerli taşlar değil, erdem, şan ve ölümsüzlük istiyorum diyordu. sekizinci Henry sarayına More gibi aydınları topladı. Ancak bu dostluk hem More hem de Henry için büyük bir trajediye dönüşecekti. Henry'nin İngiltere tahtındaki en büyük sorunu bir erkek varis sağlayamamış olmasıydı. Aragonlu Catherine'le olan evliliği Papa'nın izniyle gerçekleşmişti. Çünkü Catherine, Henry'nin abisi Arthur'un dul eşiydi.
sekizinci Henry Catherine'den boşanıp Anna Boleyn'le evlenmek istedi ama Papa boşanmasına izin vermedi. Bu duruma çok öfkelenen sekizinci Henry parlamentoya baskı yaptı ve kendisini İngiltere Kilisesi'nin yüce başkanı ilan etti. İngiltere Kilisesi'ni Roma Katolik Kilisesi'nden ayırdı ve Papa'yı devre dışı bıraktı. Bu karar Thomas More'un inançlarına aykırıydı. More bu gelişmelere dayanamadı ve Lord Şansölyesi görevinden istifa etti, daha sessiz bir yaşam sürmek için Chelsea'ye çekildi. Ama More'un sessizliği bile bir isyan olarak algılandı. Chelsea'de geçirdiği yıllarda yazdığı eserler Henry'nin otoritesine dolaylı eleştiriler içeriyordu. Daha da önemlisi sekizinci Henry'nin yeminini ve politikalarını desteklemeyi reddetti. bin beş yüz otuz dört yılında veraset yasası çıkarıldığında Thomas More bu yasaya bağlılık yemini etmeyi reddetti. Bu yemini reddedenler vatana ihanet suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Thomas More mahkemeye çıkarıldığında şunları söyledi. Sessizliğim razı olduğum anlamına gelmez. Parlamentonun inanç meselelerinde yasa yapma yetkisi yoktur. Bu yetki yalnızca kiliseye aittir. Magna Carta ve kralın kendi taç giyme yemini kilisenin dokunulmazlığını garanti altına almıştır. Kralın kilisenin başı olması gerektiği fikri, Mesih'in papaya verdiği bir yetkinin gasp edilmesidir. Hiçbir dünyevi lider ruhani bir örgütün başı olamaz. Ama mahkeme çoktan kararını vermişti. Thomas More vatana ihanetle suçlandı, idama mahkum edildi. Thomas More en ünlü İngilizlerden biri. Yanlış olduğunu düşündüğü bir şeyi yapmayı reddetti. Bu yüzden İngiliz tarihini aşan bir figür oldu. Ve yine bu yüzden Papa Thomas More'u aziz ilan etti.